Baybars Memlük Devleti için çok önemli bir hükümdar. Çünkü Memlük Devleti'nin gerçek anlamda kurucu sultanı Baybars'tır. Ve onun yine sultan olduğunda inanılmaz bir özellikle Çukurova bölgesi ve Suriye bölgesiyle ilgili Türkleştirme politikası vardır. Şimdi Moğolların önünden kaçan Türkmenleri Baybars alıyor. İşte bugün Adana Yörükleri var ya, işte bu Türkmenler onların ataları. Toroslardaki Yörükler. Ermeni devletine de son verildikten sonra buraya buradan başlıyor Aslis'e kadar Suriye'de, Suriye'nin özellikle sahil bölgesine bütün Türkmenleri yerleştiriyor. Bugünkü Suriye'deki Türk nüfusun ilk kaynağı da işte bu Türkmenler. Hani bu son yaşanan olaylardan önce ben Halep'e Arapça eğitim için yaz döneminde yüksek lisans doktora öğrencilerimi gönderebiliyordum. Ne kadar güzel oluyordu. Rakamlar da çok düşüktü. Ve öğrencilerim ilk söylediği şey ne oluyordu biliyor musunuz?
Ne?
Hiç başka bir ülkeye gitmiş gibi hissetmedik hocam. Türkçe ile işlerimizi o kadar rahat, o kadar kolay halledebiliyoruz ki. Yani Halep'te Türkçe ile işte bunun sorumlusu Baybars. Baybars'ın iskan politikaları. Hem Çukurova bölgesinde hem Suriye'de. İşte bugün Suriye'nin durumunu görüyorsunuz. Ve oradaki Türk nüfusunu da biliyoruz. Hepimiz biliyoruz.